Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Ben Ahmet Deniz Canuruç size bu karşılaşmayı anlatacağım. Ve doksan dakikanın ilk düdüğü geldi. Top kaybı gelecekti. Şimdi gerilerden sert bir şut ve gol! Efeler sıfır dokuz kulübü ilk pozisyonunda golü buluyor değerli izleyenler. Kullanılan serbest vuruşta golü buluyor Efeler Kulübü. Büyük bir sevinç var. İşte burada Uğur Çetinkaya yaklaşık yirmi beş metreden kaleyi gördü ve topu ağlarla buluşturdu. Şimdi İbrahim Zeytin. İbrahim. Metin Emre sağ kanada bıraktı. Halil İbrahim ceza sahası içine ters bir top. Kaleci Mert Özyiğit. Uğur Çetinkaya yine aynı yerden ilk yarıda olduğu gibi bu sefer Şener'i beklediği bir anda. Top kaybı geldi. Şimdi Tugay. Çok süratli Tugay Adımcıl. Tugay sol kanattan ilerliyor. Bıraktı Uğur'a. Uğur en sağa gönderdi. Burak Özbakır. Burak kaleyi cepheden görüyor. Burak'ın vuruşu az farklı top dışarıda. Deniz Karadeniz. İbrahim kendisini gösterdi. Pas istedi. Deniz orta alanda Halil İbrahim'i gördü. Şimdi Metin Emre. Metin Emre. Metin kaleye doğru gönderdi şutu. Az farklı top dışarıda. Şimdi Furkan taç atışını kullanacak isim değerli izleyenler. Berkan. Furkan Tuşik şık bir çalımla kurtardı topu. Berkay gerilerden bir vuruş. Furkan'a çarptı top. Kaleci Şener. Metin Emre topun gerisinde. Metin kullandı köşe vuruşunu ön direğe doğru. Savunma dikkatli. Furkan Birdal. Hüseyin. Hüseyin tüm hatlarıyla rakip yarı sahada Anadolu Üniversitesi. Furkan, Ali Fırat indirdi. Şimdi bir vuruş ve gol! Tezcan Erdoğan farkı bire indiriyor Eskişehir Atatürk Stadyumunda. Dakika seksen, Tezcan Erdoğan oyuna girdi ve golünü atmayı başardı deneyimli futbolcu. İşte burada Furkan indirdi. Ali Fırat kafayla Tezcan'ı gördü. Tezcan iki birlik üstünlüğü devam ediyor Efeler sıfır dokuzun.
Umut kullandı köşe vuruşunu. Ceza sahası içine bir kafa, az farklı top dışarıda. Ve doksan dakikanın son düdüğü geliyor değerli futbol severler. Efeler sıfır dokuz iki, Anadolu Üniversitesi bir.